Selamlar. Bugün sizlere kılıç çiçeğini göstereceğim. Bu çiçekler annemin evinde, binanın içinde bulunuyor. Videonun başında açan bir çiçek göstermiştim. Bu şu an yaklaştığım çiçek, kılıç çiçeği. Bu sene açtı. Ağustos ayının ortalarında açtı. Yaklaşık 15-20 gün çiçeği kaldı üzerinde. Şimdi yavruladı. Kasım ayındayız. İki tane yavrusu var. Kuruyan çiçeği kopardık, dibine koyduk. Hani bir nişane gibi bu sene açtığını <laughs> gösteriyor. Şimdi kılıç çiçeklerinin diğer saksı çiçeklerinden farklı bir özelliği var. Gerçi duymuşsunuzdur ama ben tekrar söyleyeceğim. Oksijen yayıyorlar. Saksı bitkileri genelde geceleri ortama karbondioksit salıyor ama paşa kılıcında böyle bir özellik yok. Bilakis oksijen yayıyor etrafa. Kapalı mekanlarda bu yüzden tercih edilen bir çiçek.
Yani oksijen yayması ve faydası nedeniyle mucize bir bitki olarak adlandırabiliriz bu çiçeği. Bir de söylentiler var. Mesela boyu 1 metreyi geçtiğinde eve zenginlik katacağı, hatta çiçek açtığında ev sahibi olunabileceğine dair söylentiler var. Bunlar hoş <laughs> söylentiler tabii. Hani gönül isterdi ki herkesin bir evi olsun. Fakat hani çiçek açanın evi bir anda olamıyor maalesef. Bu mucizeyi gerçekleştiremiyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni bir yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.